Herkese selamlar dostlar, ben Kaan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte YAKUP'A kışkırtma yapacağız. Şu anda arka planda Hasan var. Hasan videoyu çekiyor. Onur şu anda Yakup'un yanında. Haberi var her şeyden. Gittik, ağda aldık, süt aldık, yanımıza yumurta aldık, un aldık. YAKUP'A bir kışkırtma yapacağız. Son zamanlarda biraz canımız sıktı. O yüzden ona güzel bir ceza vereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şu şekilde. Hasan ne yaptın? Bunu bayağı X almışsın ha. Hasan da burada.
Ya oğlum.
Aha bak, bunun biraderi. Buna kışkırtma yapacağız. Malzemelerimiz burada. Şu bozulmuş. Bunun içinde böcelenmişti. Ağdaya da para verdik. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Oraya tutsana şu kötü.
Ne bu kanka?
Bu kimin?
Bir. Beni burada dövmeye getirmediniz değil mi? Umarım adam aldınız lan.
Tut tut! Tut onu tut!
Evet. Kurbanımız yakalandı. Kurban bayramının önceden hazırlık. <laughs>
Hasan bırak Hasan bak hala.
Evet.
Lan bu.
Gel gel ışığa, ışığa, şey, eşyaları alacağım.
Lan bu. Kanka.
Tamam tamam, onu alıp geliriz. Önce şunu bağlay- bağlayalım.
Niye biz bunu kurbanlık koyun gibi götürüyoruz?
Bir şey de.
Tamam tamam, burada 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 yapalım. Hiç fark etmez. Burada yapalım.
Tamam bu Onur. Tamam yakıt tamam.
Yatır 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 yatır.
Buraya bir şey ekiyorlardı.
Yatır yatır.
Yakup zorla mı?
Tamam, diğer taraftan başla Kaan. <laughs>
Sen sıkı tut sıkı tut, ben telefonumu bırakıp geleceğim.
Tamam kanka.
Tamam.
Oğlum ağzına sıçtık bekle. <laughs>
Ya çok kirli.
Sen
Biz kaç gündür?
Tam oturacağım oturacağım tam oturacağım.
can sıkacak bir şey arıyordun değil mi? Sen can sıkacak bir şey arıyordun değil mi kanka?
Hayır hayır hayır. hayır.
Tamam.
Al.
Sen ağzımıza sıçtın kaç gündür.
Ha, hayır, ağzımıza sıçtı dert değil.
Ya çok kirli.
Can sıkacak bir şey arıyordun değil mi? Al buna can sık.
Al hadi
Yemin ederim ya çok
Bundan sonra.
bakayım, hadi bakalım.
kirli.
Tamam kanka.
Hadi bakalım bir tane.
Tamam tamam sen dert etme dert etme. <gasps> Hallederiz onu.
Hallederiz biz onu.
Hadi.
Beyler asılın.
Asıl.
Asıl.
<laughs> Tamam.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Arka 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 arka.
Kaan, Kaan hallet.
Arkadan arkadan arkadan. Bir dakika arkadaşlar, hemen bağlıyoruz.
Arkadan yapma.
Buna bir şey olmaz.
Vallahi izin vereceğim.
Yakup iki gündür
Arkadaşlar.
Bak gördün mü gevşedi.
bizim de beynimiz uyuştu.
Arkadaşlar bakın.
Gördün mü? Kan gidiyor artık.
Eli şu an bağlı.
Bak.
Eğer yolmaya çalışırsan daha demin ki dedim yaparım.
Gördün mü kan gidiyor.
Mehmet amca döv demişti.
<laughs>
Mehmet amcanın da yüksek şeyleriyle.
Aynen. Baba.
Şunu Hasan al gel, Hasan al gel.
Oğlum babam buna kızar kızar.
Yok yok.
Neye kızar?
Ağda ya.
Niye daha önce yapmadın mı?
Yaptım da bu yani yapmayacağım artık.
Ee,
Yapmayacağım artık.
Babamdan zor izin almıştım.
bu sefer yapacaksın. Hak ettin sen bunu.
Al ben bak. Sen benimle kamera çekiyordun, ben senin yüzünü serinlettim.
Aynen, biz de böyle.
Biz bak ben insancıl davranıyorum gene.
Aynen.
Ben diyorum bunlar gerçekten şey getirdiler.
Arkadaşlar
Ne?
A'da var.
Yiyecek bir şey getirdiler sandım ben de gerçekten.
Orada bir şey
Evet, yiyecek bir şey getirdik.
Çocuğa adam aldırdın.
unutmadınız mı?
Kime?
O çocuğa.
Yo, biz aldık, o getirdi.
Hayır. Biz ha Furkan'a mı diyorsun?
Ha, siz o yüzden bir yere gittiniz.
Furkan'a verdik iki dakika.
Yapmayı biliyor musun sen, öğreteyim mi?
<laughs> Kendi kendine yapsa.
Öyle değil, ellerimi açacağım.
Isıtacaksın ısıtacaksın.
Tutacağım biliyorum.
Kendi kendine yaptırsak ya.
He, ellerimi çöz yapayım.
Hayır.
Al çöz çöz yapayım kendi kendime.
<laughs> Daha demin kaçtı. Elleri nasıl?
Oğlum açacağım.
Kemerle bağladım. Şu an donumda kemer yok.
Çok bağırmayın.
Hasan bunu
<laughs> Çözmeye çalışıyor kanka bu.
Çözme falan çalışmıyorum.
Bak vallahi var ya.
Lan oğlum
Biliyorum.
Oğlum bağırıyorsunuz ha.
adam adam bize bir zahmet çözmeye çalışsın, kışkırtma yani.
Vallahi çok bağırıyorsunuz.
Azıcık da zevki olsun. Baksana bu ne oğlum?
Dur bakayım.
Böyle kışkırtma mı olur?
<laughs> Kuzu gibi.
Böyle videonun zevki mi olur?
İstemiyordum
Yakup.
Yakup bağırma.
arkadaşlar, lütfen yapmayın.
Ya Yakup bari formaliteden bari.
Ben hiç aday istemiyorum arkadaşlar. Ya.
<laughs> Bak Kaan bir de diyordu
Aa.
<laughs>
ki ağzı, ağzını bantlayalım falan dedi.
Ben dedim kanka onu.
Gerek kalmadı. <laughs>
Oradan atlamamı çektin mi?
Hayır. O zaman bu kayıttaydı.
Tüh.
O da kapandı.
Buna kaydı kapattı. Seni kovaladık.
Oğlum mükemmel atladım ama.
Aa, arkandan ben atlıyorum.
E, tekte mi uçtun? Tekte mi uçtun?
He.
Bu da arkasına atladı.
Buradan tekte mi uçtun?
He.
Ya Allah orada tek doşmadı yani. Atladı üstünden normal.
Bak mükemmel atladım ama.
Kanka birileri bağırıyor, bir baksana bize mi diyor.
Bu çok bağırıyor Yakup o yüzden.
Ya onlar da bağırıyor bize ne oğlum.
Yeri.
Yetmez mi bu kadar?
Adamlar o kadar küfür ediyordu.
E, e bir zahmet açasan hadi.
Onda sorun yok. Ben bağırınca mı sorun var?
Beyler hadi yapıştırıverin.
Sese bak Yakup.
Seversin.
Mükemmel.
Evet.
Tutsana.
Tamam bunu ben yapıştıracağım.
Kafasına. <laughs>
Şöyle.
Hayır hayır o kadar da değil lan.
Şurası bende.
E, şurası bende.
Şurası bende.
Ah.
Beyler burası bende.
Ah. Baldır daha çok acıtır beyler.
Evet. Sırayla beyler. Hepsini çekeceğiz. Bekle. Hepsini tabii çekeceğiz.
<laughs> Yemin ediyorum çok şerefsiz oldum.
Şu bende. Bak şu benim.
Dur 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 oraya değil, oraya değil, yukarıya.
Kanka bunu niye oğlum oraya yaptık lan?
O kadar değil, o kadar değil, o kadar değil. Lütfen o kadar değil. Hayır oğlum o kadar değil, o kadar değil, o kadar değil.
Ama bir şey diyeceğim, daha bu çocuğun önünde yaz ama o hepsini alır.
O kadar değil, o kadar değil.
Evet.
<laughs>
Geliyor.
Oğlum o kadar değil ya.
Kardeşim bir şey bir şey diyeceğim.
O kadar değil.
Peki ufak bir soru. Bana yaparken hiç mi acımadın?
<laughs> Arkadaşlar daha önce Onur'a yapmıştık bunu.
Hiç mi acımadın? Ben... Demedin mi bir gün bu Onur gelir benim başıma
Şimdi Yakup'a.
Kanka gerildim bari elini çek lan.
yapar?
Hadi.
Ne yaptın?
Dur.
Hayır bak bu çözmeye çalış.
Gerildim dur.
<laughs> Ayağını tuttum.
Ne dedim? Ne dedim?
Ya.
Bakın bakın.
Ben ayağını tuttum.
Tuttum ben.
Tamam ben üstüne bindim. Beyler bende bu.
Yakup her seferinde
Oh.
Beyler yakala yakala yakala.
Kanka suratıma yere vuracağım.
Bu sefer kangren olabilirsin birader.
her seferinde
Aa.
Ya gitti bu sefer. Bu sefer hak etti.
Oo.
Ah.
Bu ağdayı ka
Oğlum çok acıyor.
Oğlum A'dayı söküyorsunuz mu?
kaçırdın almışsın.
Hadi ya.
Aha söküyorlar şu an.
Abi.
Şu an bu burada.
Yere yapıştırdım Yakup.
Abo.
<laughs>
Oğlum onu nasıl bağlamışsın öyle? Çözene kadar yarım saat sürdü. Ah Hasan damarı çektin.
Hadi ya.
Aynı yeri çekme o kadar. Ah.
Kaan.
Aha.
Çok acıyor lan, dur. Yandı yandı vallahi çok yandı.
Gelsin mi?
Ne?
Yanar yanar.
Hayır bekle önce bağlayalım tekrar.
Yananı görür Allah.
Ben de birini ben vuracağım, birini ben vuracağım.
Bence şu an.
Ah üflesene.
Yakup tamam.
Ha? Bence A'da olmadı baba. A'da oldu.
Aa da oldu lan baya.
Beni hangi şeref?
Öbür taraf, şunu ben yapıştırdım. Bekle bunu tutun bir.
Ben, ben biliyordum kaçacağını.
Bunu tutun bir şunu ben sökeceğim. Şunu ben sökeceğim.
Ne?
Sen kamerayı tut, sen bunu tut.
Ben biliyordum kaçacağını, o yüzden ayağını tuttum.
Şu benim. Şu benim.
<laughs>
E, bunu nasıl yıkayacağız?
Yıkarız sen kafanı.
Şu benim.
Bunu kim çekemedi?
Arkadaşlar geliyor.
Senin yüzünden.
Bakın.
Oy. <laughs> Tertemiz oldu.
Uy. Tertemiz tertemiz.
<laughs> Yakup.
Arkadaşlar bu iş böyle yapılır.
Yaptığımız çok pislikçe bir şey bu
Ah.
Şimdi
arada.
Kanadı.
arkadaşlar
Ne oldu?
Beğendiniz mi?
Sen düştün.
sen düştün, kendin düştün.
Beğendiniz mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Böyle bir şey yok.
Bak sarı, sarılı, bak kan.
Ar Ar arkadaşlar yumurta sağlıktır.
Bak. Ya yapma yapma kanka, duş
<laughs>
Yumurta
alamam. Hasan kıyafet getirdin mi?
yumurta iyi gelir.
Sen kafana
Hasan kıyafet.
Oğlum bana sıçrattın gerizekalı.
Yumurta iyi gelir. Yumurta sağlıktır.
Hayır, sağından olacak.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Bunların hepsi sonradan düşünüldüğü için.
Arkadaşlar süt de sağlıklı.
Oğlum hava soğuk. Çok soğuk, çok çok soğuk.
Süt iyi gelir.
Kanka yemin ederim çok soğuk.
Pankek yapıyoruz.
Aa!
Yakup <laughs> hatır tanıdık geldim. Bir gün sen beni böyle çekiyordun.
Ee, pasta için bir şey daha lazım.
Un. <laughs> Yakup zaten şeker gibi adamsın, o yüzden hiç şeker dökmüyoruz.
<laughs> Pastamızı yaptık.
Her yerimi mahvettin Yakup. Tüh! Hadi lan. <laughs> Bana kışkırtma çekmiyor, sana çekiyor.
<laughs> Çok yakışıklı oldu.
Onur al bu şeref sana ait birader.
Çok yakışıklı oldu ama.
Al birader.
<laughs> Al bir tanesini sana ayırayım.
Ben yapacağım, ben yapacağım. Ellerini tut, ellerini tut, ellerini tut.
<laughs>
Benim elim kayar yumurtalı.
Şey, yere yatırırım. <laughs>
Gel ver ver Yasin.
Yapıştır.
Ya bak.
<laughs>
Yakup alnına mı yapıştırayım onu mu istiyorsun?
Yapıştır. Ne güzel. <laughs>
Ne ağzına mı geldi?
Yok. Bak.
Beyler son yumurta. Ay.
<laughs>
Bırakayım mı artık?
Kanka dur biraz daha da var.
Hayır hayır dur dur. Sütü unu dök. U A'da da var daha.
Ya da ağdayı sonra hallederiz ya. Başkasını yaparsın.
Tamam yeter.
Yakup birazcık daha dayan.
Ha, dök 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 dök.
Yakup. Şimdi bir de Yakup'u fırına.
<laughs> Un dök un dök un dök un dök un dök biraz. Un dök. İyi tut şunu, iyi tut iyi tut iyi tut.
Yakup bu halde de kaçmazsın herhalde değil mi böyle?
Ya daha yeter birader ya.
Şerefsiz yapma lan.
Aa.
Ekmek oldum ama burası bu kum ne olacak şimdi?
Tam pide. Geçmiş olsun birader. <laughs>
Tamam kalk artık kalk.
Tamam güzel.
Hadi şu çöpleri arkadaşlar, çöplerinizi yerde bırakmayın.
<laughs> Çöplerimizi bırakmıyoruz, alıyoruz.
Üstümüz başımız battı. Yakup'a mı yaptık?
Geçmiş olsun birader.
Yakup mu bize yaptı?
İyi misin?
Bir tek bunda bir şey yok.
<laughs> Ben uzak durdum.
Ondan hıncınızı alın beyler.
Yakup kalk, toprağa gömeceğiz şimdi bunları.
<laughs> Yakup'la birlikte. <laughs> Ben dedim benzin getireyim yakalım dedim.
Kalk kardeşim kalk.
Kanka soğuk buz gibi.
Hala devam ediyor.
Kanka buz gibi. Kanka buz gibi.
<laughs> Şu an Onur da kirlendi. Kirlenmek. <laughs> Oğlum kaçsana Onur.
Lan oğlum.
Hayır bak dur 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 bir şey diyeceğim. Dur dur tamam dur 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 dur. Oğlum dur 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 kanka dur kanka dur. Buna yapma buna yapma.
Artık çok geç.
Oğlum ağzına sıçtın üstümün ya. Yavşak. <laughs> Sen hak ettin.
Sen harbiden hak ettin.
Sen hak ettin. Hak ettin.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ya, ya bir şey deme yapmasını...
Yumruk attın lan.
Ha? Bir tık oldu galiba. Elimi tutayım dedim böyle.
Acımadı, acıdı lan.
Özür.
Özür dileme lan, daha çok vurur.
<clears throat> Yalnız bir şey diyeceğim.
Hak etti.
Kaçsam kaçardım ama yani benim çok içim soğudu şu an. Gerçekten içim buz gibi oldu.
Benim üstüm başım battı ya. Oğlum bu gömlek batmasaydı iyiydi ya.
Benim de.
<laughs> Keşke ben böyle gelmeseydim.
Şimdi seni kırına vereceğiz.
Arkadaşlar takımla geldim anasını satayım.
Hadi yürü.
Sıkıştırmaya.
Sarılarak bitirmek ister misin kışkırtma? <laughs> Yok.
Hayır lan.
Ona sor bak, bana sor bak üstüm bak bu gömlek batmasın. Başka türlü batır. Bütün kıyafetlerim batır.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ama bunu batırma.
Bak, sen, sen de aynı evde yaşayan adamdan çıktı.
En değer verdiğim kıyafetim bu.
Niye ona hiçbir şey yapmadın?
Kardeşin yaptı lan kardeşin.
Kardeşin, kardeşin.
Kendi biraderin. Sen ona kıyamadın. Yapma lan, uzak dur. Hayır. <laughs> Benden uzak dur.
Ya bu senin yüzünden ellerim yumurta oldu lan.
Zaten ağzımıza sıçtın bak sen de. Üstüm battı arkadaşlar. Elimde zaten yumurta oldu.
Ha, şu halime bak ya. Üstümün başımı sırılsıklam etti gerizekalı.
<laughs> Bu kışkırtmayı biz mi yaptık?
<laughs>
Bu bize yaptı. Neyse size.
Oğlum be, bana yaptığınızda hiç bu kadar değil. Çok profesyoneldiniz. Niye böyle oldu?
Kanka
Asın. Tut. Efe. Bir bana bir saniye bak. <laughs>
sana yaptığımızda full ağda odaklıydık.
Ha. Süt kalmadı kanka, kalmadı.
Sana yaptığında da
Ben onu düşünürsün diye döktüm zaten sana.
<laughs> kaç oğlum kaç.
Ne o? Elindeki ne?
Kaç kaç.
Oğlum biz mi kışkırtma yapıyoruz? Bunun bizden kaçması lazım.
Oğlum üç kişiyiz lan, ağzına veririz sen.
Ha yok, ben topladım. Şeyde.
Elim yumurta kaldı ya.
Benim de kanka baksana.
Ben toprakladım.
Baksana.
Hepimiz
Ne yapıyorsun?
Onları çöpe at çöpe. Azıcık halka duyarlı insan ol. Geliyor geliyor.
kışkırtmayı biz yaptık. <laughs> Kanka un var, kaç.
Beyler şuraya mı kaçsak hani oraya gelmez ya.
Yok yok, elini yüzünü yıkamaya gidiyor, çöpe atacak o. O kadar da un, un var yalnız, buna dikkat et.
Arkadaşlar üstüne. Kaç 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 kaç. <laughs> Geliyor.
Beyler zaman kazandırdım, artık gerisi sizde. Sağlık ocağına beyler, sağlık ocağı.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Telefonlar kaldı yalnız.
Bir şey olmaz oğlum.
Oğlum yalnız çocuk korku filmi gibi.
Ne yapıyor lan o? Ama o motora gidiyor.
Motora bakın.
Motor git.
Motora dokunma, motora dokunma. Kanka motora dokunma. Oğlum motora yapma lan, motora yapma manyak.
Yıkanacak zaten.
Batar batar. Oğlum batmasını geçtim. Motor bozulur. Ya bu çocuk. Kanka motor bozulur. Üstünü yıkarız. Temiz... Ağzına sıçayım senin.
Kanka koltuğa yapıyor zaten, bir şey yapmaz o.
Ya. Bu çocuğun intikam algısına tüküreyim ya. Ulan afete yapılır mı lan? Afet sana ne yaptı göç? <laughs> Afet sana iyilikten başka ne getirdi?
Şunlar bir şey yok.
Bunlar da burada. Ghost Rider.
Ya oğlum yürü git lan. Motora niye yaptın?
Sen bana niye yaptın?
Kanka motorun nesi var?
Sen hak ettin. Sen hak ettin.
Sana gittin. Sana gittin. Ya dövecektik ya da böyle bir şey.
Yumurta var mı ensesine patlatabileceğim?
Bitti kanka, dört taneydi.
Tüh ebesini. Koşar arkasından ensesine patlat.
İkisini ben patlattım, birini sen birini Hasan. Ama Yakup'tan da güzel pasta olurmuş.
Bir anda da para, bak bir anda da para kaybettim.
Kaç kaç. <laughs> Tamam mı buralarda?
Araba çarpacak lan.
Ben kaçar birader. Keşke en başta motora gidip motorla kaçsaydım. Yakup elini yüzünü yıkıyor. Onur burada. Helal olsun dayı oğlum.
Helal olsun dayıoğlu.
<laughs> Helal olsun.
Bir zamanlar, bir zamanlar bu çocuk bana yapılırken aynı şey kameraya çekiyordu, ben de aynısını yaptım.
Aynen. Aynen öyle. Helal olsun dayı oğlum.
Helal olsun dayıoğlu. İntikam
İntikam ısıtılıp yenen bir yemektir.
Versene onu ya. Burada yapış yapış bir yer var.
Yakup. Kaan diyor ki ben Yakup böyle ev almam diyor. Sen burada duş alacaksın öyle gidiyor. <laughs>
<laughs>
Al al direkt bunu.
Motorun üstüne un mu döktün sen? He?
Ne?
Motorun üstüne un mu döktün?
Onu bana yolla, dökmüş kanka.
Göt ya.
Bana yolla.
Ya yumurta kokuyor ya.
Ben de elimi yıkayacağım. Ben de kokuyorum.